Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuru için çok önemli iki koşul bulunuyor. Bunlardan birincisi zaman yönünden nedir? 6 aylık zaman aşımı kuralı. İkincisi iç hukuk yollarının tüketilmesi kuralı. 6 aylık zaman aşımı kuralı genel bir kuraldır. Şudur, sizin mağduriyetinizi öğrendiğiniz andan itibaren ya da mağduriyetin son bulduğu andan itibaren ya da iç hukuk yolları çerçevesinde başvurduğunuz son hukuk merciinden çıkacak kararın üzerinden 6 ay geçmesine itibaren AİHM'e başvuru hakkınızı kaybedersiniz. Bu zaman aşımı içerisine düşmemek için AİHM'e ilk öncelikle bir faksla başvuru yapıp ondan sonra da belgeleri posta yoluyla gönderme yolunu seçebilirsiniz. İç hukuk yollarının tüketilmesi ikinci önemli şart. İç hukuk yollarının tüketilmesi nedir? Sonucu etkili olabilecek, ülkenin kendi iç hukuk yollarında tanımlanmış olan etkili hukuk yollarının tamamen sonuna kadar tüketilmiş olması demektir. Örneğin temyiz ya da karar düzeltme. Türkiye'de ceza yargılamalarında temyiz, hukuk ve idari yargılamalarında karar düzeltme aşamaları iç hukuk yolunun sonu olarak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından kabul edilmektedir. Bu yolların tüketilmesinden sonra Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuru yolu açılmaktadır.